Şeriatta bu senindir, bu benim. Tarikatta hem senindir hem benim. Hakikatta ne senindir ne benim. Derler ki efendim, Müslümanlık ince insanlık, tasavvuf ince Müslümanlıktır. Bir tasavvuf büyüğü dedi ki, herkes bir türlü tarif etti, hepsi de doğrudur. Ben de şöyle tarif edeyim. Ehemmi mühimme tercih etmek. Ehem ne demek? Çok önemli.
Önemli.
Mühim ne demek? O da önemli.
O da önemli.
Ama işte biri çok önemli. En mühim olana harcayın ömrünüzü. Alternatifi olmayan bir zaman dilimidir. Topu topu 60-70, bilemedin 80 yıldır. Yarısından fazlası uykudur. İşe yarar 20 yılın var veya yok. Çocukluk, yaşlılık saydığın zaman gün yok yani. 20 bin günde bitiyor ömür dediğin. O halde bunu değsin harcadığın yere. Nereye harcayayım? Rızaya ilahiye uygun ebedi hayat yatırımına harca ki değsin, sana da akıllı desinler. Hazreti Peygamber'in bütün ümmeti en çok sevindiren haberi el mer'u me'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. İşte tasavvuf kimin sevilip kimin sevilmeyeceğini, nasıl sevileceğini, nasıl sevilmeyeceğini öğreten disiplinin adıdır. Böylelikle sevgiye değer olanla olmayan ayırt edilir. Kimi seviyorsun diye sordum birisine, dedi ki kendimi dedi. Güzel, ayıp bir şey bu ama öyleyse sevdiğini ateşten koru. Dünya, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi buyuruyor ki, bindiğin bir gemidir. Bir gemiyle sen seyahat ediyorsun. Dünya denizinin üzerinde. Dünya alttaki deniz gibidir. O altta oldukça, sen gemiyi yönettikçe selamete çıkarsın. Fakat deniz suyu geminin içine girerse onu batırır. Yani dünya ayağının altında olsun, ona bas ama sevgisini kalbine sokma. Tasavvufta kemal bulmuş iki talebe artık vazifeli olarak dergahtan uğurlanıyorlar. Ayrılırken birisi diyor ki, yahu rüyaya itibar olmaz ama rüyamda senin bir yıl sonra vefat edeceğini haber aldım. Eğer o haber doğruysa tedbir al diye söylüyorum dedi kardeşine. Böyle bir haber alsanız telaşlanırsınız değil mi? Onun cevabı şu, yapma ya, bir sene daha mı bekleyeceğiz? <laughs> Ölmek felaket değil. Öldükten sonra başa gelecekleri bilmemek felakettir. Hesaba çekileceksin. Hem de her nefesinden. Bedenimiz var, ruhumuz var. Modern dünya bize sadece bedenimize odaklı bir sistem kuruyor. Bütün ihtiyaçlar bedenimizin zannediyoruz. Ruhun varlığını bile unutarak yaşıyoruz. Korkunç bir şey bu. Korkunç bir şey. Ne kadar modern telakkilerle zehirlenirse zehirlensin, insan ya, ana vatanı cennet ya, Allah'ın kulu ya, İyiyi güzeli tanır. Yeter ki samimi olsun. Yeter ki içten olsun. Bir namaz kıldım diye kendini bir şey zannettin. Hele bir dur bakalım. Yani gizli kusurlarını başkaları bilmiyor. Seni adam zannediyorlar. İçindeki kusuru sen bileceksin. Mesela hiçbir şey yapmadın, kimseyi incitmedin, bağırıp çağırmadın ama kalbinde kibir taşıyorsun. Hepimizde de var olan bir hastalıktır. Varlığının bile farkına varmadan ömrü tamamlarız çoğu kere. Kibir. Kendini yüksek görürsün birinden.
Bir şekilde yüksek görürsün yani. Ucup kendini beğenirsin. Kibir başkasından yüksek görmek, ucup kendini beğenmek. Halbuki tasavvufi öğreti sana şunu diyor. Karşılaştığın kişiyi yaşlıysa, akransa, senden küçükse, hatta Müslüman değilse, kafirse bile kendini ondan üstün göremezsin. Yaşlıysa de ki onun ömrü benden uzun, çok iyiliği vardır. Akransa ya onun hayatını bilmiyorum ama kendi kusurlarımı biliyorum. Ben ondan aşağıyımdır. Küçükse ya günah işlemeye vakti olmadı, benim günahım çok. Kafirse bir Müslüman kafirden aşağı olamaz. Kur'an ayete ters olmaz. Peki nasıl? Şöyle bir şey. Şimdi durum bu ama son nefes gelmedi ki. Allah göstermesin, bilmiyoruz. Garantimiz mi var? O kavuşur. Sen ben kaybedersem Allah göstermesin. Bana melekler ağlar. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin buyurdu Hazreti Peygamber.